Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu bölme işlemini tahmin etme. Hazırsanız hemen başlıyorum. Sevgili çocuklar, bir bölme işleminin sonucunu tahmin ederken bölünen ve bölen sayıyı en yakın onluğa veya yüzlüğe yuvarlayabiliriz. Şimdi bununla ilgili bir örnek çözüp ne demek istediğimizi daha iyi anlayalım. Bu görmüş olduğunuz bölme işleminde hem bölünen sayıyı hem de bölen sayıyı en yakın oldukları onluklara yuvarlayalım. Bölünen sayımız 412. 412'nin en yakın onluğu 410'dur çocuklar. Çünkü birler basamağında 2 var. 2 olduğu için birler basamağında kendi içinde bulunduğu onluğa yuvarlanır. Kendi onluğu da zaten 10. Yani 410'a yuvarladık. Şimdi bölen sayıyı yuvarlayalım. 14'ün de en yakın onluğu 10'dur. Bölünen ve bölen sayının en yakın oldukları onlukları bulduktan sonra artık bölme işleminin sonucunu tahmin edebiliriz. Şimdi de 410'u 10'a böleceğiz çocuklar. 410'u 10'a bölerken hem bölen sayıdan 1 sıfır hem de bölünen sayıdan 1 sıfır silebiliriz. Bunu öğrenmiştik. Peki burada kaç kaldı? 41. 41'i de sonuç olarak buraya yazalım. Ne yaptığımızı kısaca bir özetleyelim. Buradaki bölme işleminde, yani 412'yi 14'e bölme işleminde bölünen ve bölen sayıyı en yakın onluklarına yuvarladık. Ondan sonra da işlemimizi gerçekleştirdik. Yani bu bölme işleminin tahmini sonucu 41'dir çocuklar. Şimdi de 645 bölü 26 işleminin tahmini sonucunu bulalım. Bunun için 645 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. Onlar basamağında 4 var. Onlar basamağında 4 olduğu için kendi yüzlüğüne, yani 600'e yuvarlanır. Yazalım. 600. Bölen sayıyı da, yani 26'yı da en yakın onluğuna yuvarlayalım. Birler basamağında 6 olduğu için kendi onluğuna değil bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani 30'a. Çünkü kendi onluğu 20. 20'den sonraki onluk 30. Şimdi de 600'ü 30'a bölelim.
600'ü 30'a bölerken hem bölen sayıdan 1 sıfır hem de bölünen sayıdan 1 sıfır sildik. Geriye kaç kaldı? 60. 60'ı 3'e bölersek 20 kalır çocuklar. Yani sevgili çocuklar, 645 bölü 26 işleminin tahmini sonucu 20'dir. Bölme işleminin sonucunu tahmin etmeyi iki örnek daha yapıp iyice kavrayalım çocuklar. Zaten bence büyük bir çoğunluğunuz anladı. Bu son örneklerimizle de konuyu pekiştirmiş olalım. Ne demiştik en başta çocuklar? Sayıları en yakın oldukları onluklara ya da yüzlüklere yuvarlayabiliriz. Bu örneğimizde bölünen sayıyı en yakın olduğu yüzlüğe, bu örneğimizde de bölünen sayıyı en yakın olduğu onluğa yuvarlayalım. En yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağı 5'ten küçükse kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Burada onlar basamağımız 2, yani 5'ten küçük. Peki bu sayının kendi yüzlüğü kaç? 3. Demek ki 322'nin en yakın yüzlüğü 300'dür. 28'in de en yakın olduğu onluk 30'dur. Yani 300'ü 30'a böleceğiz. Her iki sayının da birler basamağındaki sıfırı silelim. Bakalım ne olacak? Evet. Burada 30, burada da 3 kaldı. 30'u 3'e bölersek 10 kalır çocuklar. Demek ki 322 bölü 28 işleminin tahmini sonucu 10'dur. Hemen diğer işleme geçelim. 224'ü en yakın olduğu 10'la yuvarlayacağız. Birler basamağında kaç var? 4. Demek ki bu sayıyı kendi onluğuna yuvarlayacağız. Yani 220'ye. Peki 12'nin en yakın onluğu kaç? O da 10'dur. Şimdi 220'yi 10'a bölelim. Her iki sayının da birler basamağındaki sıfırı siliyoruz. 22'yi 1'e böldüğümüzde sonuç yine 22 olur. Demek ki 224 bölü 12 işleminin tahmini sonucu 22'dir. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer varsa lütfen yorumlara yazın. Yine anlatmaya çalışalım. Tekrar çalışması yapmayı ihmal etmeyin ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.